İşte yine karşınızdayız başka bir projemizle. Şimdi buna biz timsah sırtı örgü diyoruz. Bu modelin nasıl yapıldığını size anlatmaya çalışacağım. Başlangıçta ben burada 26 tane ilmek yaptım ve 26 tane ilmeğin üzerine bir sıra ters örgü yaptım ve ondan sonra örgüme başladım. Ama size bu gerekli değil. Siz tabii ki bebek yelekleri örmede bu örgü kullanabilirsiniz ve ördüğünüz yeleğe göre, yani çocuğunun büyüklüğüne göre siz ilmek sayısını farklı şekillerde yapabilirsiniz. Şimdi ben size örgünün yapılışı hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Şöyle birkaç tane sıra sizin için hazırladım. Bunun üzerine nasıl devam etmemiz gerektiğini birinci sıradan başlarmışız gibi düşünerekten bu çalışmayı gerçekleştireceğiz. Burada kullandığım ip akrilik ip, örgü iplerinden. Şöyle hafif ebruli bir pembe rengimiz var. Ve kullandığım şiş de 4 numaralı şiş. Şimdi örgümüzü çevirerek bakın arka kısmını şöyle bir ters bir düz şeklinde bir sıralama var. Ama biz aslında bunu nasıl elde ediyoruz? Şimdi size gösterelim. Başlıyorum. İlk önce birinci ilmeğimizi ters örüyoruz. İki tane kenarımız olduğu için ilk ilmeğimizi ters örüyoruz. Sonraki ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Üzerine sadece bir tane böyle ip doluyoruz. Ve sonraki ilmeğimizi ters örüyoruz. Bu sıralama ile bütün sırayı bu şekilde örüyoruz. Bakın bunu bize düz bakan sırayı örmeden alıyoruz. Üzerine sadece böyle bir kez ip doluyoruz ve sonraki ilmeğimizi ters örüyoruz. Sıradaki ilmeği aldık. Üzerine sadece ip doluyoruz. Sonraki ilmeğimizi böyle ters örüyoruz. Bunu üzerine aldık.
Böyle sıra boyunca bu şekilde örgümüzü gerçekleştiriyoruz. Şimdi sıramızı çevirdik. Bakın. Burada ise birinci ilmeğimizi ters örüyoruz zaten. Şöyle ters ördük. Bakın sırada iki tane ilmeğimiz oldu. Bu ilmekleri örmüyoruz. Sadece şişimizi alıyoruz ve üzerine bir tane daha ip doluyoruz. Sonra şu ilmeğimizi, bize düz görünen ilmeği ise burada ters örüyoruz. Sıradaki iki tane ilmek olan yere batıp ters olarak batıyoruz ve bir tane ip doluyoruz sadece. Sonraki ilmeğimizi ters öreceğiz. Onu böyle düzeltmek istiyorum ben. Çünkü burada bana uygun durmuyor. Bazen böyle ilmekler değişik gelince onları düzeltmek zorundayız. Şimdi iki tane ilmeğimizi dedik alıyoruz. Üzerine ip atıyoruz. Buradaki ilmek düzgün olduğu için ona ters batıp örüyoruz. İkiliyi örmüyoruz. Üzerine ip atıyoruz. Bakın bu da ters burada. Bu ilmeği de düzeltiyorum. İlmeğimize battık, ters ördük. Sıradakine batıyoruz. Örmeden sadece üzerine ip doluyoruz. Bu ilmeği de düzeltiyorum. Bunu ise ters örüyorum. Bu şekilde sırayı tamamlıyoruz burada. Bakın burada ters ve düz kullanacağız sadece. İlk ilmeğimizi ters örerek başlıyoruz sıraya. Sonra bakın sırada burada 3 tane ipimiz var. Size göstermeye çalışıyorum. Burada 3 tane ipimiz var. Bu 3 tane ipimizi arkaya alarak bunları düz örüyoruz. Sonraki ters örgümüzü ters örüyoruz ilmeği. Ters ilmeği ters örüyoruz. Sonra ipimizi arkaya alıp burada bir tane üçlü var bakın. İki tane ip üstten geliyor. Bir tanesi zaten ilmeğimiz. Bunu da düz örüyoruz. İpimizi öne alarak tekli kalan ilmeğimizi ters örüyoruz. İpi arkaya alıp burada üçlü olan ilmeğimizi ise düz örüyoruz. İpi öne alıyoruz. Tekli olan ilmeğimizi ters örüyoruz. İpi arkaya alıp üçlü olanları da düz örüyoruz. İpi öne alıyoruz tekrar. Bu şekilde bir tane ters bir tane düz şeklinde örgümüzü sonuna kadar bu şekilde bakın örüyoruz. Şimdi örgümüzün ön tarafına geçtik. Burada yine ters düz şeklinde öreceğiz ama hangilerini ters düz? Şimdi ilk ilmeğimizi her zamanki gibi düz öreceğiz. Pardon, ters öreceğiz. Bir tane ters ördük. Şimdi bakın, burası bizim 3 tane ipin birleştiği yer. Kestiğimiz yer. Yani burayı ters örüyoruz. Normalde bu sırada tabii ki ters örüyoruz. Diğeri zaten düz olduğu için düz örüyoruz. Burada ilmekler size zaten gösteriyor ne yapmanız gerektiğini. Bakın, buradakini ters, diğerini düz. Bir tane ters, bir tane düz. Bir tane ters, bir tane de düz. Böyle böyle bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Sonra tekrar birden başlayıp birinci sıradan yaptığımız adımların aynısını yaparak, bakın bu sırada oluştu zaten. Birinci sırada yaptıklarımızla başlayarak aynı şekilde örgümüzü tekrarlıyoruz. İşte sıramı tamamladım. Gördüğünüz gibi biz bu örgüye timsah sırtı diyoruz. Örgünün oluşumu ise puf puf ve yumuşacık, ideal bir örgü bebek hırkaları örmek için. Farklı amaçlarla da örebilirsiniz. Yani şapka örme, atkı örebilirsiniz. Çorap örebilirsiniz. Hatta çorabın bazı bölümlerinde bunu kombine edip düz örgüyle örebilirsiniz. Sizin zevkinize kalmış olan bir şey. Ben size sadece fikir veriyorum. Örgümüzün ön tarafı bu ve örgümüzün arka tarafı bu şekilde görünmekte.
Şimdilik bu projemiz bu kadar. Başka videolarda yine görüşmek üzere. Benden şimdilik hoşça kalın. Eğer videomu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Eğer abone olursanız takipte kalırsınız. Yeni videolarımızdan haberdar olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.